Bu modelimizi de daha önce başka renklerden de yapmıştık. Şimdi Nako Vals'ten Ebruli olarak yapıyoruz. Bunu da 50 ilmek başladık. Modelimizi yine şimdi örerken göstereceğiz. Bu da yine biz boyunluk olarak yapıyoruz. Tabii biraz uzunca öreceğiz. Uçları birleştirdikten sonra boyunda dolayarak kullanacağız. Şimdi modeli gösterelim. Bunda 50 ilmek başladıktan sonra bir sıra horaşa gidiyoruz tabanında modelimizi. Horaşa gittikten sonra bunun kenarından bir ilmeğini düz alıyoruz. Bir ilmek örüyoruz, artırıyoruz ve tekrar iki ilmek birden kesiyoruz. Sonra tekrar bir düz örüyoruz. Artırıyoruz. 2 ilmek kesiyoruz. Bir düz örüyoruz. Artırıyoruz. 2 ilmek kesiyoruz. Bir düz örüyoruz ve modelimiz her iki yönden de aynı şekilde devam ediyor. Uzunluğu da artık kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, biz bu Nako Vals'i üzerinde 4 ve 4,5 numara yazıyor şiş numarası. Ben 4,5 numarayla örüyorum. Hem biraz bol hem de yumuşak olsun diye. İnce olması için. Evet, biz bunu boyunluk olarak öreceğiz. Uzun öreceğiz ve boynumuza iki sefer dolamak için uçlarını da birleştireceğiz tabii. Bunu 50 ilmek olarak başlıyoruz. Bir sıra düz gittikten sonra modelimize geçiyoruz. Bunu kullandığımız ip Nako Vals ve 4,5 numara şişle örüyoruz. Bu modeli bir artırıp iki kesme ve bir düz örme olarak devam ediyoruz. Şimdi başa geldiğimizde tekrar modelin nasıl devam ettiğini göstereceğiz. Sıramızı tamamlayalım.
Şimdi kenardan bir tane örmeden alıyoruz ilmeği. Yanındakini örüyoruz. Tekrar artırıyoruz ve artırdığımız ilmekle yanındakini kesiyoruz. Bir düz örüyoruz. Artırıyoruz. Artmış olanla yanındakini kesiyoruz. Bir düz örüyoruz. Bir artırıyoruz. Yani iki kesiyoruz. Bir düz örüyoruz. Artırıyoruz. Tekrar iki ilmek kesiyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Artırıyoruz. 2 ilmek kesiyoruz. Bir ilmek düz örerek modelimiz böyle devam edip gidiyor. Evet, boyun şalımızı bitirdik. Şimdi sonuna geldik. Bunu artık ilmeklerimizi keserek sonlandıracağız ve daha sonra iğne yardımıyla birleştireceğiz. Boyun şalımız bitti. Birleştirdik iki ucunu. Evet, şimdi şöyle. Bunu böyle bu şekilde de boynumuza takabiliriz uzunlamasına. Evet, ikiye katlayarak dolanmış halde bunu bu şekilde de boynumuzda kullanabileceğiz daha sıcak tutması için. İkiye katlayarak bu şekilde de boynumuza takabiliriz. Tabii daha sıcak tutması için. Diğer tek katlı kullandığımızda onu aksesuar olarak da kullanabiliriz. Böyle ikiye katlayarak boynumuzu daha sıcak tutmasını da sağlayabiliriz.